Evet, yaptığımız yoğurtta şöyle göstereyim. Sonuç bu. Gördüğünüz gibi kalıp gibi bir yoğurt oldu. Umarım siz de yapıp denersiniz ve güzel sonuçlar alırsınız. Selamun aleyküm cümleten. Bugün yoğurt yapacağım. Şöyle yoğurt çingilimi size göstereyim. Gördüğünüz gibi bu 7-8 kiloluk bir çingil. Ben yoğurdumu hep buna yapıyorum. Hem de güzel tutuyor. Biliyorsunuz eskiden de hep böyle çingillerde yapılırdı. Yani Adana'da çingil derler. Bilmiyorum sizde ne denir. Ama kullanışlı bir şey bence. Yoğurdumu her zaman ben bu çingilimde yapıyorum. Yoğurt yapmayı şimdi size anlatmak istiyorum. Yoğurt yapmam için gerekli malzeme zaten çingil, biraz yoğurt ve süt. Şimdi önemli olan burada sütün ısısı ve yapacağımız, kullanacağımız mayalık yoğurdumuzun tat oranı. Yani ekşiliği ya da tatlılığı. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şöyle kısaca size sütümü de göstereyim. Sütüm de yaklaşık 7 kilo. Yani çingilime göre süt kullanacağım inşallah. Bu oran bize bir hafta 10 gün maksimum gidiyor. Şimdi gelelim yoğurt yapmamıza. Gördüğünüz gibi burada iki tencerede şöyle sütüm var. Gördüğünüz gibi. Bu toplamda 10 kilo bir süt. Ben çingilime göre 7 kilosunu kullanacağım. Geri kalanını içmelik ayıracağım. Buradaki püf nokta sütümüzün ısı oranı. Eğer sütünüzü sıcak yaparsanız, kullanırsanız yoğurdunuz hem ekşi olur hem de böyle kesilmiş süt gibi, bulgur tanesi gibi böyle, yani nasıl denir, pürüzsüz bir yoğurt olmaz. Eğer ekşi, yani hem ekşi hem de pürüzsüz bir yoğurt istiyorsanız mutlaka sütünüzün ısısını dikkatli ayarlamanız lazım. Aslında çok kolay. Tabi bilmeyene her şey zor ama ben sürekli yaptığım için şimdi bana kolay anlatıyorum ama bilmeyenler için bu püf noktasını dikkate almaları lazım. Şimdi ısıyı nasıl ayarlayacağız? Bazı aletler var. Ben alet falan kullanmıyorum. Doğal ana baba usulü yaptığım için şimdi göstereyim şöyle. Bismillah, elimi yıkadım zaten. Şöyle sütüme serçe parmağımı, elimiz soğuk olmasın mümkün olduğunca. Şöyle serçe parmağımı sütüme şöyle değiriyorum.
Şu an sütümün ısı oranı elimi yakıyor derecede. Biraz soğumasını bekliyoruz. Şöyle bir 10 dakika kadar. Ondan sonra sütüm istediğim ısılığa geldiğinde yoğurdumu yapacağım inşallah. Evet, sütüm şu an istediğim kıvama geldi. Şimdi yapma işlemine geçiyorum. Mutlaka dikkatle izlemenizi tavsiye ediyorum. Hele ki hiç bilmeyenler için. Ölçülü yapacağım çünkü. Gördüğünüz gibi süt olarak 7 kilo süt kullanacağım. Ve 7 kiloya, 7 kiloluk çingilime ne kadar yoğurt görüyorum koyacağım. Şimdi göstereyim size. 1, 2, ve 3. kaşığım. Yapacağınız maya da kullanacağınız maya da önemli. Çok eşki olmamasına dikkat edin. Mayanız eski olmasın. Her yaptığınız yoğurttan bir kase, bir küçük kase ayırarak onu maya olarak kullanabilirsiniz. Benim bu mayam da normal eşkilikte. Yani biz çok eşki ya da çok tatlı yoğurt sevmiyoruz. Normal kıvamda bir yoğurt seviyoruz. Bu yüzden de benim yoğurdum, mayalık yoğurdum da o tatta. Şimdi 3 kaşık bunun içine koydum. Şimdi içine sütümü ilave edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim deyip yoğurdumla sütümü karıştırıp ağzını kapatacağım. Evet, sütümü de içine döktüm. Yoğurdumu şöyle karıştırıyorum. Ama şöyle bir şey var. Ev hanımları veya ev hanımı adayları veya bir şeyler yapmaya gayret eden kardeşlerim için şöyle bir şey söyleyeyim ben. Herhangi bir yemeği ya da bir şey, yani mutfakta yaptığınız bir şeyi yapmakta korkmayın. Yani bu fazla mı gelir, aman ölçüsü kaçtı falan olayını yaşamayın. O şeylere hiç girmeyin. Mutfakta çareler tükenmez biliyorsunuz. Yani yapmaktan korkmayın. Hiçbir şey olmaz. Yani bundan emin olun. Yapa yapa, tecrübe ede ede en güzel kıvamı tutturacaksınız. Şimdi bunu açıklamayı neden yaptım? Şimdi biliyorsunuz 3 kaşık yoğurt koymuştum. <clears throat> O 3 kaşık yoğurt biraz gözüme az göründü. Ben o yüzden şöyle 2 tane kaşık daha koyacağım. Yani tam dolu dolu bir kaseyi tamamlamış olacağım.
Gösterdim size de şöyle bir, yani 5 kaşık yoğurt koymuş oldum. Sonradan koydum. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet iyi bir sonuç alacaksınız. Aynen bu şekilde yaptığınız zaman. Şöyle bir karıştırıyorum yoğurdumla. Kaşığımı şöyle. Mutlaka her işe başlamadan, hele hele mutfakta besmele çekmeden yapmayın. Size tavsiyem. Evet. Gördüğünüz gibi karıştırma işlemim de bitti. Şimdi ağzını kapatıp köşeme koyacağım. Benim yoğurt yaptığım köşeme. <clears throat> Orada 5 saat rahat 5 saat bir duracak. Üstünü kapatmayacağım çünkü çok eşki olmasını istemiyorum. O yüzden üstünü kapatmadan 5 saat sonra bakacağım tutmuşluk oranına, ne kadar tutmuş, ne kadar tutmamış. Sıvıysa biraz daha bekleyeceğim. Eğer sıvı değilse de alıp yavaşça dolabıma koyacağım. Gördüğünüz gibi çingirimin kapağını da kapattım. Şimdi şöyle tutup yavaşça köşesine şöyle çekeceğim. Ben burada yapıyorum yoğurdumu. Bu köşede üstüne isterseniz ince bir havlu kapatacak şekilde ya da bir sofra bezi örtebilirsiniz. Ben belki ince bir örtü örteceğim, sofra bezi. Ve 5 saat bekleyeceğim. 5 saat sonunda açacağım kapağını, bakacağım. Sıvılık oranına tutmuş mu tutmamış mı kontrol edip ona göre birkaç saat daha bekletirim. Eğer istediğim orana gelmişse, istediğim kıvamdaysa yavaşça kaldırıp buzdolabına koyuyoruz ve bir gün dinlendiriyoruz. Bir gün dolapta dinlenmesi şart. O süt ısısı gidecek, soğuyacak. Yoğurt bildiğiniz soğuyacak. O zaman daha kendine geliyor ve daha böyle kaşıkla sanki bir süzme yoğurt gibi dolu dolu pürüzsüz geliyor kaşığınıza. Videoda bazı konuşmalarımda kusur işlediysem affola, çünkü öyle hissediyorum. Göz haklarınızı lütfen helal edin. Kanalıma abone olmak isterseniz paylaşımın sağ alt köşesindeki abone ol butonuna lütfen tıklayın ve abone olarak destek olun. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, like'larınızı lütfen esirgemeyin. Her bir destek, her bir beğeni benim için çok kıymetli. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. <clears throat> Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum.
Evet, aslında videoyu sonlandırmıştım ama şöyle çekip son aşamasında göstermek istedim size. Üstüne serdiğim, yoğurdumun üstüne serdiğim sofra bezini şöyle kaldırdım. Şöyle bir bakıyorum nasıl olmuş diye. Gördüğünüz gibi maşallah gayet güzel bir görüntüsü var. İyi tutmuş. Şimdi bunu ben dolabıma koyacağım ve bir gün süreyle dinlendireceğim. Ondan sonra yemeğe hazır. Afiyet olsun. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kusurlarım varsa af ola. Herkese hayırlı günler dilerim.